Ha.
Ay merhaba. Fotoğraf çekildiğim için Baran kıskandı galiba. O yüzden beni ayar ediyor şu an.
Glasgow tren istasyonu.
İster misin?
Uster bineceğiz. Yok abi sen ye. Enalp'in eline bunu vererek bir taktik yaptım. Elinde olunca ister istemez yiyeceğini biliyordum çünkü. <laughs>
Al lan şunu. Sinirlendirme beni, al.
Uster'e bineceğiz.
Aç oğlum.
Çok güzel ya. Abi inanılmaz. Ve daha böyle yüzlerce merdiven daha var.
Tam teyze story'si çekiyor.
Manzara çekiyoruz, yapılan konuşmalara bak. Asya gel bir tanem, sana çektireceğim, gel. Ay. Burası inanılmaz. Hayatımda yaptığım en keyifli yürüyüşü yapıyor olabilirim şu anda. Yemyeşil, mükemmel bir gün batımı var. Etrafta inekler geziniyor. Yani hayran oldum. Asya? Asya.
Eyfel'e gitmek istiyorum, Eyfel'e gitmek istiyorum, Eyfel'e gitmek istiyorum.
Eyfel'e giden yol burada.
Eyfel'e gidelim, Eyfel'e gidelim.
Duyguların ne?
Çok mutluyum.
Sıfır sıra bekleyerek Louvre'a girdik. Sıfır ama yani böyle iki saniyede sıfır. on sekiz yirmi beş yaşta olduğumuz için sıfır euro vererek sıfır saniyede Louvre'un içine girdik şu anda. Galiba bir tane daha sıra varmış. Şu anda o sıraya doğru ilerliyoruz.
Niye her gördüğün siki çekiyor?
<laughs> Söylesene bir.
Bunlar hep Rönesans. Takım taklava.
Bunlar takım taklavatlara mı bakıyorlar?
Bunlar takımlar ve taklava. Tam tren istasyonu.
Hmm. Bunun içinden geçemiyoruz. Etrafından dolaşacağız o zaman. Bak şuradaki çubuk var ya. Şurada duran sivri bir çubuk var Asya. Oraya gidiyoruz. O, o sana girsin diyeceğimi falan mı düşündün?
Evet.
<laughs> Bebiş düştü.
Çocuklar şu düştükten sonra aileye bakma şeyleri var. Eğer ailenin yüzü kötü olursa direkt ağlamaya başlıyorlar.
Evet.
Ama hayır iyisin iyisin dediklerinde direkt kalkıyorlar.
Evet.
Ne numaracılar ya. Aynı ben.
Harbi yaptı lan. İtalya'dan gayet yani.
Şurayı çekmedim. Öpüşüyorlar.
Biraz kanter içindesin. Görüşürüz Paris. Görüşürüz Eyfel.
Hmm. Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sevgilim ya.
Bugün sizlerle Brussels, Belgium'dayız. Bir katedrale geldik.
Ne, neredeyiz?
Brussels, Belgium.
Brazil, Belgium.
Evet Baran, evet.
<laughs> Siktir git Eren.
Evet beyler. Buraya mı atıyorlarmış? Çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa.
Bak burada Flemenkçe yazıyor ama <laughs> insanlar Fransızca konuşuyor.
Yani buraya dev ekran kuruyorlar boş zamanlarında.
Evet evet. Zaten bak
Bu bayağı dev bir ekran. Abi o sanki bölünmedi gibi geldi.
Bayağı getir.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Burak ne yapıyorsun abi?
Hepsini eşit koymaya çalışıyorum da bir saniye.
Tadı o kadar kötü ki. <laughs>
Dördünü de dört eşit bardağa ayırdım. Şimdi bunları çata koyacak şekilde misafirlerime dağıtıyorum.
Turan haber?
Çekme baba, çekme.
Eren Alp neredeyiz?
Otelin oraya geldik abi.
Hayır, hangi şehir?
Amsterdam.
Amsterdam. Sen ne dinliyorsun?
Varmışsın gibi
Eren Alp çok güzel şarkı söylüyor, biliyor musunuz?
Evet.
Vay. Utrecht'teyiz. Canım canı sıkkın. Sokaklar inanılmaz güzel ve leziz.
Bunu eldivenle